Çocuk psikolojisindeki en önemli temel noktalardan biri olumlu ödüllendirmektir. İşte herhangi bir noktada kupa vermemiz, e, madalya vermemiz inanılmaz önemli konulardan bir tanesi. İnanılmaz önemli bir süreç tanımlanıyor ve bu süreç içinde en kıymetli rol oynayan ana unsur ödüllendirme. Çocukta e, çocuğun daha iyi olmasını içeriden gelen bir iç motivasyon oluşturularak değerlendirilen bir sistemi oluşturuyor. Anne ve babanın sorumluluğu onu iyi bir spor alanında, iyi yerlere, iyi platformlarla örtüştürüyor olması lazım. Bu platformların görevi ise kesinlikle oyunlaştırma diye tanımladığımız bir süreçten hazırlık, havuç verip ödül sistemi kullanıp o sistem içinde disipline edebilmek. Bu anlamda da spor dört tane önemli alanın içindeki en kıymetlilerden bir tanesi.